Bismillahirrahmanirrahim. Gaziantep İl Müftülüğü'nün iki bin yirmi beş Aile Yılı vesilesiyle hazırladığı bir afişte erkek çocukların başlarında takke olması, kız çocukların da başının kapalı olması hasebiyle bazı gruplar tarafından tepkiler dile getirildi. Şimdi bu tepkileri ele alıp, maddeler halinde ele alıp inşallah cevap vermeye gayret edeceğim. Şimdi öncelikle evvel nazarla, yani ilk bakışla tespitim şu, gördüğüm kadarıyla Atilla İlhan'da da yıllar önce okuduğum bir mesele var. Yani bizler polis gücüyle, devlet gücüyle muhatabımızı susturmaya o kadar alıştık ki, tehditle, güçle onları bastırmaya o kadar alıştık ki, yani farz-ı muhal onlarla, yani muhatabımızla e, karşılaşacak olsak, onlarla konuşacak olsak kendi davamızı, iddiamızı, ideolojimizi ispatlayacak e, argümanlar geliştirmekten çok aciz kaldık e, ifadesini kullanıyor. Benim yani tespit ettiğim kadarıyla aynı şeyi görmekteyim. Yani kin ve nefretin e, yüzlerinde tezahür ettiğini görüyorum. E, çok fazla mantıklı şeyler söylemiyorlar. Tehdit dili var. E, bir yani bir hesaplaşma dili var. Çok makul görmedim açıkçası e, şeyleri. Fakat yani hem geçmiş hayatımdan e, tecrübelerim, geçmiş e, fikirlerim ve e, yani seçebildiğim kadar o kin ve nefret perdelerini aradığım zaman arkadaki mantıklı bazı argümanları toplamaya çalıştım. İtirazları topluca zikredeceğim. Daha sonra bunlara tek tek veya e, bazı belki maddelere topluca cevap vereceğim. İslam'a göre kızlar kapanmak zorunda değil. Yani buluğdan önce e, veya işte belirli bir yaştan önce diyelim. Neden kapansınlar? Böyle bir itiraz var. İkincisi, insanlar özgürdür. Çocukları zorla kapatmak doğru değildir. Bunun kimsenin hakkı yok. Yani çocuk hakları üzerinden gidilebilir. Bu toplumda bölünmeye neden olur. Bunu söylüyorlar. Toplumda kin ve nefreti körükler. Böyle bir iddia var. Çocukların pedagojik olarak dini vecibeleri yapması istenmemelidir. Yani çocukların fıtratı, çocukların kabiliyeti buna elverişli değildir. Dini anlayacak, böyle soyut kavramları anlayacak kadar gelişmiş değildir. Dolayısıyla bunları körüklememek lazım. Bunun üstüne gitmemek lazım diyorlar. Şöyle bir şey var. Çocuk belki ileride Müslüman olmayacak. Dolayısıyla ona niye İslam'ı dikte ediyorsunuz, niye dayatıyorsunuz? Bu denebilir. Şu var. Yani sapıklar çocuklardan da mı artık şehvetleniyorlar? Çocukları da mı kapatacağız? Bu nasıl bir akıl kararmasıdır? Yani çocuklardan da mı istismarınız var gibi bir iddia var. Bunları tek tek ele almaya gayret edeceğim. Şimdi öncelikle bir mesele tartışılırken muhatabımız, yani karşımızdaki insanın nerede durduğu, ideolojik olarak, fikir olarak nerede durduğu tartışmanın gidişatını belirleyecektir. Yani başlangıç noktamızı belirleyecektir. Nihayete nasıl varacağımız, gidiş yollarımızı belirleyecektir. Yani örneğin bir Müslümanla tartışırken Allah Teala'nın varlığını buna ispat etmemize gerek yoktur. Direkt Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet var diyerek aslında bir delil, yani bu, bu bir delil olma özelliği taşır. Fakat bir ateiste bunu yapamayız. Bir deiste konuşurken belki yaratıcının zaten varlığını kabul ettiği için bunun üzerinden hareketle konuşmamızı sürdürebiliriz. Fakat yani YouTube'da video çekmek muhatabımızın kim olduğu belli olmadığı için, daha doğrusu her taraftan, her kesimden muhatap olduğu için her kesimin belki kuşkularına cevap verecek tarzda içerik üretmek daha faydalı olacaktır. Dolayısıyla ben muhatap bir Müslüman olarak ona ne söylenebilir veya muhatap Müslüman değildir ona ne söylenebilir? İki farklı açıdan cevap vermeye gayret edeceğim. Şimdi bir Müslüman olarak Bir çocuk yani belirli bir yaşta bir çocuğun başını örtmesi doğru değildir. Bir kız çocuğun veya erkek çocuğun. Şimdi niye? Çünkü mükellef değil. Böyle bir itiraz yapılabilir mi? Şimdi kıymetli kardeşlerim, evvela bu meseleyi de yine iki türlü cevap verebiliriz. Bir, naslardan, mezhebimizin hükümlerinden, Kur'an ve sünnetten cevap verebiliriz. Bir de akli olarak cevap verebiliriz. Şimdi Kur'an ve sünnetten gideceksek, mezhebimizin hükümlerinden gideceksek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarınıza yedi yaşına geldiklerinde namazları emredin, on yaşına geldiğinde kılmıyorsa hafifçe onları artık edeplendirin hadis-i şerif var. Bu hadis-i şeriften istidlal yapılarak çocukların belli bir yaşa geldiğinde, yani yedi yaşına vardığında veya yedi yaşı bitip sekiz yaşına vardığında, bu noktada da bir ihtilaf görmekteyiz. E, çocuğa anne ve babanın namazı emretmesi, yani emirden şunu anlayalım, oğlum namazını kıl demesi, tavsiye etmesi, teşvik etmesi e, bir kere anne ve babanın sorumluluğundadır. Hatta İbn Abidin rahmetullahi aleyh bu konuyu işlediği zaman anne ve babanın bundan mükellef olduğunu e, ifade eder. Dolayısıyla e, çocuk belki e, buluğdan evvel mükellef olmadığından sebep bazı şeyleri yapabilir diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Çünkü anne ve baba burada mükellef olacaktır. Örneğin bir baba çocuğuma zaten günah yok diyerek çocuğuna hırsızlık yaptırabilir mi? E cevap yaptıramaz, haramdır. Halbuki çocuğa bir günah yok. Doğru, çocuğa günah yok ama babanın burada günahı olacaktır. Dolayısıyla bir çocuk, mesela bir baba çocuğuna içki içirse, Allah muhafaza buyursun, baba günahkar olacaktır. Halbuki çocuğun burada bir günahı yoktur. Dolayısıyla yani çocuklar buluğdan önce sorumlu değildir diyerek anne ve babanın buradaki sorumluluğunu görmemezlik yap etmemeliyiz. Eksik bir bakış olur bu. Dolayısıyla yani nassen, yani mezhebimizin hükmünden gidersek, Kur'an ve sünnet üzerinden gidersek çocukların belirli bir yaş, yani buluğdan evvel de bazı şeylerle sorumlu olması anne ve baba üzerinde sorumluluk getireceğini bunu ispatlamış olduk diye düşünüyorum. Peki aklen ne söylenebilir? Şimdi kıymetli kardeşlerim, buluğ dediğimiz ya hakiki olur ya hükmen olur. Hakiki buluğ işte meni gelmesiyle, ihtilam olmakla veya kadınlarda hayız tahakkuk etmesiyle olur. Ya da hükmen olur. Yani kişi on beş yaşına vardığında yine ihtilaf olmakla beraber on beş yaşına hicri olarak vardığı anda bir anda artık bu mükellef olacaktır. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. E, buluğ demek yani mükellef olmak, Allah Teala'nın emirleriyle muhatap olmak bir anda olacaktır. Peki bir an evveli, yani sizin geçmiş hayatınız İslam'a göre değilse bir an sonrasını İslam'a göre nasıl düzelteceksiniz? Yani örneğin bir çocuk anne ve babasının talimatlarıyla değil, tamamen kendi iradesiyle atıyorum buluğdan evvel içki içse, kumar oynasa, çeşitli günahlar işlese, yalan söylese, hırsızlık yapsa, yani bunları namaz kılmasa, oruç tutmasa, bunları bir anda buluğdan sonra nasıl yapacak? Yani hayatını bir anda nasıl değiştirecek? Bu mümkün değil. Dolayısıyla aklen de insanların yarın muhatap olacakları şeylere bugünden hazırlanmasının gerektiği açıktır.
Beş vakit namaz kılmak kolay değil. Bugün insanların kaçı beş vakit namazı kılabiliyorlar? Beceremiyorlar, zorlanıyorlar. Dolayısıyla çocuğun buna yani erken yaşlarda alışması çok matlup bir şeydir, doğru bir şeydir. E çocuğun e, oruç tutmaya alışması doğru bir şeydir. Çocuğun e, zaten bu günahlardan, yani içki, kumar gibi, e, fuhuş gibi işte günahlardan uzak durması yine zaten matlup olan bir şeydir e, denilebilir. E, bence bu izahların e, izahlar yeterli diye düşünüyorum. Artık bunlara itiraz etmek e, yani çok makul değil. İkinci madde olarak insanlar özgürdür. Çocuğu zorla kapatmaya kimsenin hakkı yoktur. E, çocuğa bunu dayatamazsınız deniyor. Şimdi burada e, yani İslami bir şeyi bıraktık artık. E, karşımızdaki kişi Müslüman değilmiş gibi konuşmaya başlıyoruz. Şimdi kişi çocuklar özgürdür diyor. Yani çocukların hakkı var. E, özgür bir çocuğa bir şeyleri dayatamazsınız diyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Biraz daha felsefik gidelim. Peki şimdi siz bu çocuğu dünyaya getirirken ona sordunuz mu? Mesela bu çocuğun annesi sizsiniz, babası sizsiniz. Belki siz anne olarak benimsemeyecekti. Veya bir anne olarak çocuğunuzun babasını seçtiniz, çocuğunuzun haberi yok. Ya hocam burada zaten bir ma'dum. Yani çocuk ortada yok. Çocuğa nasıl sorabiliriz? Ben zaten niye sormadınız diye bir tepki göstermiyorum. Ee, yani bazı şeyler çocuğun kimliğini oluşturan, çocuğun yarın hayata bakış açısını etkileyecek, çocuğun genetiğinin mirası sizde, anne ve babası sizde, konuştuğu dili siz belirliyorsunuz. Çocuğun memleketini siz belirliyorsunuz. Ee, sosyal hayatını, toplum hayatını siz belirliyorsunuz. Çevresini, komşularını siz belirliyorsunuz. Zaten bunlar çocuğun ahlakını belirleyecek, ileride hayata bakışını tespit edecek, kimliğini oluşturacak şeyler. Dolayısıyla çocuğu çocuk yapan, yani o çocuğu ergenliğe girdikten sonra bir birey olarak belirleyen ana meseleler e, sizden çıkıyor. Peki bunların hangisini çocuğa sordunuz? Yani dolayısıyla çocuk özgürdür demek bana çok altı dolu gelmiyor. Ee, bir şeyleri dayatmak deniyor. Şimdi çocuk, mesela bir kız çocuğu düşünelim. Bu kız çocuğunun ya başı açık kalacak ya da kapalı kalacak. Açık kalması da bir dayatmadır. Kapalı kalması da bir dayatmadır. Yani sizin çocukta asıl olan başının açıklığıdır. Kapatmak için bir şey gerekir gibi bir ifadenizi kabul etmiyorum. Madem efendime söyleyeyim iki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak konuşuyoruz. Siz diyorsunuz ki ben çocuğumun başının açık olmasının gerekli olduğunu, yani çocukların başının açık olmasını düşün, gerekli olduğunu söylüyorum. Ben de diyorum ki hayır, çocukların başı kapalı olmalı. Bunu bir teşvik olarak, tavsiye olarak ikimiz de söylüyoruz. Bir dayatma olarak değil. Şimdi burada yani tercih bila muraccih dediğimiz, yani iki delil karşı karşıya geldi. Birini birine ağır bastıran bir sebep ortaya çıkmıyorsa
Ta'arada ve tesadaka dediğimiz.
karşılaştılar ve düştüler dediğimiz hadise gerçekleşecektir. Neden? Yani birini birine tercih edecek bir vecih ortaya koymamız gerekecektir. Birazdan bu vecihlerden bahsedebiliriz. Aslında herkesin burada bir vecih bulma iddiası var. Ee, ona birazdan daha detaylı girmek istiyorum. Dolayısıyla e, yani çocuklar özgürdür, ona bir şeyleri dayatmayını kabul etmiyorum. Bir kız çocuğu mini etek giydiği zaman kendi iradesiyle girmiyor. Aslında kendi iradesiyle girse bile onun iradesini siz şekillendiriyorsunuz. Siz onun yanında öyle gezdiğiniz için veya daha önce çocuğa bunu tatbik ettiğiniz için çocuk onu isteyecektir. Dolayısıyla yani çocuklar özgürdür, bırakın istediklerini yapsınları çok anlayı, anlamlı bulmuyorum.
Yani özetle çocuk zaten ne yaparsa yapsın o bizim ona teşvikimizde, bizim onu ona e, tırnak içinde dayatmamız da olacaktır. Ki ben bunun dayatma olduğunu düşünmüyorum. Bizler yani çocuklara ebeveyn olarak, anne ve baba olarak çocuklara rehber olmalıyız. Çocuklara bir kültür, bir, e, bir kimlik aşılama e, amacındayız. Dolayısıyla bu kimliği şekillendirirken e, onları doğruya sevk etmemiz gerekecektir. Onlara rehberlik etmemiz gerekecektir. Dolayısıyla ben bunun bir e, dayatma olduğunu düşünmüyorum. Şimdi çocuğumuzun devlete karşı sorumlulukları var. Anne babasına karşı sorumluluğu var. Komşularına karşı sorumluluğu var, değil mi? Mesela bir çocuk buluğdan önce diye, mükellef değil diye mesela gürültü yaptığı zaman oğlum komşuları rahatsız etme demeyecek miyiz? E, mükellef değil, niye karışıyorsunuz? Çünkü komşunun hakkına giriyor. Veya size karşı edepsizlik yaptığı zaman oğlum bak annene karşı düzgün konuş, babanla güzel konuş, babana karşı böyle davranma, işte ne bileyim ben yemeye başlamadan yemeye başlama gibi. Yani bizim kültürümüzü, dinimizi çocuğa aktarmak kadar doğal bir şey olabilir mi? Şimdi peki anne babaya karşı sorumluluğu var, devlete karşı sorumluluğu var, topluma yönelik sorumluluğu var. Peki Allah Teala'ya karşı sorumluluğu yok mu? İşte mesele buraya dayanıyor. Allah Teala'ya karşı sorumluluğu da var. Dolayısıyla çocuklarımızın Allah Teala'ya karşı sorumluluklarını da ona hatırlatmak ve onları bu noktada teşvik etmekte, rehberlik etmekte bir problem yoktur. Hatta matlup olan, doğru olan budur. Evet, şöyle söyleniyor, bu toplumda bölünmeye sebep olur ve işte kin ve nefret duygularını körükler. Şimdi bir insanın yani başının örtülü olması, sarıklı, cübbesi, çarşaflı olması birilerini rahatsız ediyor. Kin ve nefretini celbediyor. Şimdi bunu itiraf ediyorlar. Ama bu sizin probleminiz. Yani bir Müslümanın açık bir kadından nefret etmesi, ona saldırmasını hoş bulmuyorsunuz. Bunun gericilik olduğunu, yobazlık olduğunu ifade ediyorsunuz. Peki bir başka insanın sizi kışkırtmak için değil, sizi yani sizi üzmek için, sizi sizin nefretinizi celbetmek için değil, bir peygambere benzemek, peygamberin öğretisini kabul etmek gereği olarak bir sarık cübbe, çarşafı şerif giymesinden neden rahatsız oluyorsunuz? Bu sizin probleminiz. Yani bir insanın bir şey yapmaya hakkı varsa ve bir grup bu şeye karşı bir tepkileri varsa, bir nefretleri varsa bu onların problemi değil mi? Yani bugün ben de şunu söyleyemez miyim? Yani bir toplum, bir grup şunu söyleyemez mi? Kız çocuklarının başının açık olması toplumda kin ve nefrete sebep olur. Bir takım insanları kışkırtmaktır bu. Yani bu, bu nasıl bir iddia? Yani senin kışkırmaya hakkın yok ki denilebilir. Dolayısıyla toplumda bölünmeye neden olur. E, kız çocuğunun başı açık olursa da bu da toplumda bölünmeye neden olur. E, şu söyleniyor, işte kız çocukları başı kapalı olursa e, açık olan kızlar e, kendilerini kötü hissederler. E peki kız çocukları açık olursa e, kapalı olanlar kendini kötü hissedebilir. Yani burada nasıl bir e, birini birine tercih vecih var? Bunu anlatmanız lazım. Ya bunu yapacak ya bunu yapacak. Burada bir nakiz var. Üçüncü şık yok. Ya başı açık olacak ya kapalı olacak. Açık olmayı kapalı olmaya tercih edecek bir vecih ortaya koymanız gerekir. Mantıklı olan budur. E, fakat böyle bir vecih maalesef e, net bir şekilde söylenmiyor. Ben onlar adına birazdan biraz e, bazı şeyler söylemeye gayret edeceğim. E, bu şıkları biraz eleyelim öncelikle.
Şu söyleniyor, çocukların pedagojik olarak dini vecibeleri anlamaları mümkün değildir. Şimdi çocukların herhangi bir ideolojiyi belki anlamaları, soyut kavramları anlamaları çok mümkün değil. Ama buradan hareketle çocukları, yani bir ideolojinin amele yansıyan meselelerini çocuğa öğretmek, çocuğa bu konuda rehberlik etmek, yani çocuğa bu ideolojiyi anlatmak olmaksızın da mümkündür. Yani ne söylemek istiyorum? Çocuğa belki cehennemi anlatmayalım. Çocuğa soyut, yani anlayamayacağı şeyleri kafasını karıştıracak şekilde anlatmayalım. Zaten bu İslam'ın da emridir. Herkese akılları ölçüsün, ölçüsünce konuşun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani insanların anlayamayacağı şeyleri onlara söylemeyin. Çocukların da anlayabileceği şekilde onlara yaklaşmak gerekir. Zaten bu İslam'ın bir terbiye metodudur. Çocuk terbiye metotlarından biridir. Dolayısıyla kimse yani bugün on yaşında bir çocuğa sanki otuz yaşındaymış gibi İslam'ı arz edelim demiyor ki. Bir çocuğun başını kapatması ona yani dini vecibeleri anlatmak, Allah Teala'yı anlatmak olmaksızın da veya ona bunu anlayacağı şekilde anlatmakla da mümkündür. Dolayısıyla burada yani bunun bir lazım olduğunu düşünmüyorum. Bir kız çocuğunun başını kapatmasının lazımı buradaki dini vecibeleri anlaması, arkadaki işte cehennemi, sırat köprüsü, mizanı anlamasının e, gerektirdiğini düşünmüyorum. Böyle bir telazum, böyle bir e, lazım melzum ilişkisi yok burada. Şu söyleniyor, çocuk belki ileride Müslüman olmayacak. Dolayısıyla siz niye onu e, bu kararından alıkoyuyorsunuz veya e, siz neden bu konuda ona yanlış rehberlik yapıyorsunuz? Şimdi doğru, çocuk belki ileride Müslüman olmayacak. Fakat benim bir anne baba olarak çocuğumun Müslüman olmasını isteme hakkım var. Ona bu konuda rehberlik yapma e, hakkım var. Şu an zaten İslami bir jargonda konuşmuyorum, onu ifade ettim. Bir Türkiye vatandaşı olarak söylüyorum. Ben çocuğumu istediğim gibi yetiştirme benim hakkım var. Dolayısıyla yanlış bir şey yapmıyorsam, kötü bir şey yapmıyorsam e, ki burada kötülük varsa onun ispat edilmesi gerekir. Bu yanlıştırın ispat edilmesi lazım. Karşıda bir ispat göremediğimiz için. Dolayısıyla benim bunu çocuğuma yapma hakkım var. Şimdi çocuğunuz belki de ileride çok saliha bir Müslüman olmak isteyecek. Peki sizin bugün ona mini etek giydirmene hakkınız var. Yani çocuk yarın şunu söyleyemez mi? Ben neden e, diyelim ki e, bu elbiseleri giydim? Benim neden başım açık durdu? Bu sefer aileye karşı bir tepki olamaz mı? Yani aslında yine aynı mesele. Yani birini birine tercih edecek vecih ortaya koyamıyorsunuz. Bu çok e, yani bilemiyorum. E, bunun yani garipliğinin farkına varamamak da muhakeme eksikliği diye düşünüyorum. Akıl eksikliği diye düşünüyorum. E, şu söyleniyor. Bu biraz daha yani hepten insanların duygularını e, coşturmak için söylenen, akıldan tamamen uzak bir ifade. İşte sapıklar, yani çocuklardan da mı şehvetleniyorsunuz? Şimdi biz Allah Teala'nın emir ve yasaklarına uyarız. Burada e, hikmetler bulabiliriz, illetler bulabiliriz. Fakat bizatihi o hikmet ve illet sebebiyle o işi yapmayız. Oruç tutuyorsunuz. Niye tutuyorsunuz? Çünkü Allah Teala emrediyor. Fakirlerin halini anlamak için değil mi? Hayır, o bir hikmet. O hikmet ortadan kalktığı zaman, yani bu illet değil. Bu illet varsa hüküm vardır diyeceğimiz bir şey değil. Bu bir hikmettir. Bu hikmet olmadığı zaman da biz oruç tutarız. Zekat veririz, namaz kılarız. Bunlar da hikmetler bulup yani hikmeti budur diyerek mesela toplumda bu çok yapılıyor. İşte abdest niye alınır? Temizlik için. Hayır, abdest Allah Teala emrettiği için alınır.
Abdestin temizlik boyutu vardır fakat tamamen temizlik eşittir abdest, abdest eşittir temizlik diyemeyiz. Yani şu anlamda söylüyorum. Abdest olmadığı zaman onun halefi olarak teyemmüm alıyoruz. Teyemmüm nedir? Toprakla e, uzuvlarınızı, işte kollarınızı ve yüzünüzü e, meshetmeniz. Şimdi burada bir temizlik var mı? Belki burada yani kirletme var. Toprakla bedeninizi kirletme durumu var. Dolayısıyla buna nasıl temizlik diyeceğiz? Bakın demek ki abdest temizliktir diyerek hareket ettiğiniz zaman yani ayağınızı çok sağlam bir yere basmıyorsunuz. Doğru, abdest temizliktir. Fakat mutlak olarak sizi temizlik deyince anladığınız şeyler e, burada cari olmayabilir. Buna dikkat etmek lazım. Dolayısıyla e, niye tesettüre giriyoruz? Çünkü işte sapıklardan bizi korur. Böyle bir hikmeti olabilir. Fakat e, yani bu hikmet düştüğü zaman, bu hikmet olmadığı zaman burada o hüküm icra edilmeyecektir anlamına gelmez. Bu illet değil çünkü. E, burayı iyi anlamak lazım. Dolayısıyla yani mesela bir kadın hiç kimsenin onu görmeyeceği bir ortamda veya bir erkek hiç kimsenin onu görmeyeceği bir ortamda mesela çıplak bir şekilde namaz kılamaz. Sahih değildir. Demek ki burada sadece başkalarının görmesi gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Dünyada tek başımıza kalsak yine e, mesela avret mahallimiz açık bir şekilde namaz kılamayız. Dolayısıyla mesele sadece birilerinin görmesi, birilerinin şehvet duyması gibi değil. Ben burada şöyle bir niyet okuması yapmak istiyorum. Bu bir suizan değil aslında, biraz e, hayat tecrübesi diyebilirim. Şimdi büyüklerin yaptığında hoşumuza giden şeyleri aslında çocuklar da taklit ettiğinde hoşumuza gider. Büyüklerin yaptığında rahatsız olduğumuz şeyler çocuklarda görüldüğünde de bizi rahatsız eder. Dolayısıyla ben insanların, yani bir kız çocuğu başını kapattığı zaman e, inanın başını kapatmayı doğru bulan Müslümanlar tarafından bir tebessüme sebep olacağını düşünüyorum bu hadisenin. Ama buna karşı içinde bir tepki olan, bunu belki Müslüman olsa da içinde sindiremeyen, amel edemeyen bir insanın bir kız çocuğunda da bunu gördüğü zaman yüzünün düşmesi, asılması, içinde kin ve nefret duygularının, intikam duygularının belki ortaya çıkmasını ben böyle anlıyorum. Bu sizin manevi probleminiz bence. Yani dolayısıyla bunun arkasına böyle bazı akli gerekçeler koyuyor olmanız da çok samimi gelmiyor. Yani e, bu grubun çünkü yani bu insanların böyle bir grubu karşıma alıp onlara hitap etmek aslında çok benim tarzım değil ama yani Türkiye'de böyle bir kesim var. Büyüklerin de bunu yapmasını zaten razı değiller. Mesela bir ortama girdiğiniz zaman küfür yiyebiliyorsunuz. Hakaret yiyebiliyorsunuz. E, küçümser bakışlara muhatap oluyorsunuz. İğneci laflar duyuyorsunuz. Bir yerden geçerken bir anda onuncu yıl marşını açıp bağıra bağıra şarkılar söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla aslında bu çocuklarla alakalı bir mesele değil. Burada aslında bilakis çocuk istismarı var. Sizin burada yani o çocuğu kurtarmak kendi görüşünüze göre. O çocuk belki şimdi yapmasın, biz çocuk diye bunu ona yaptırmayalım. Büyüyünce de hadi inşallah inşallah yapmaz gibi bir kanaatiniz var aslında. Bir ümidiniz var. Çocuklar bunu yapmasın. Buluğdan sonra zaten karışmayız. Karışmayız derken değil aslında o. Yine karışırsın. Bir ümit olarak çocuklar şimdi yapmasın da büyüyünce de yapmazlar gibi bir aslında plan program olduğunu düşünüyorum. Yine şöyle bir bakış açısı var. Yani bir kadın kapanıyorsa, çarşaf-ı şerif giydiyse ya babası baskılamıştır ya kocası baskılamıştır gibi bir kanaat var. Yani bir adam sarık cübbe giydiyse mutlaka yani içinde bulunduğu tarikat cemaat onu böyle yapmıştır gibi bir kanaat var. Mesela ben böyle bir ortamdan gelmiyorum. Benim terk ettiğim ortam bu halimle, kıyafetimle, konuşmalarımla, üslubumla hiçbir alakası yok.
E, yine mesela üniversiteyi terk edip e, ailesine rağmen çarşaf-ı şerif giyen, kocasına rağmen çarşaf-ı şerif giyen binlerce kadın var. Binlerce. Sizin bunları görmüyor olmanız e, yani ya görmek istemiyorsunuz ya da gerçekten toplumdan kopuk bir e, anlayışınız var. Burada tabii medyanın da bir oyunu var. Yani bir kadın oruç tutmasa, dayak yese anında bütün kanallar, kanallarda, bütün medya kuruluşlarında bunun haberini görürüz. Fakat bir kadın çarşafı şerif giymek istediği için, benim bildiğim yani böyle onlarca kadın e, annemiz var, ablamız var, bacımız var. Babasından zulüm görüyor, kocasından zulüm görüyor, oğlundan zulüm görüyor. E, karısı izin vermediği için sakal bırakamayan, şahsi hayatta tanıdığım onlarca insan var. Peki buradaki zulümleri niye görmüyoruz? Bunlar da bir hayata karışma değil midir? Hayata müdahale değil midir? E, bunlar niye medyada görmüyoruz? Burayı da biraz e, ince, iyice düşünmek lazım bence. Yani şunu söylemek istiyorum. İnsanlar kendi iradeleriyle hiçbir baskı olmaksızın sakal bırakabiliyorlar. Kandırılmış değiller, beyinleri yıkanmış falan değil. Yani bunlar aşın artık. Bir kadın e, İslami e, kitaplar okuduğu zaman, düşündüğü zaman, tefekkür ettiği zaman çarşaf-ı şerif giymesinin gerekli olduğuna kanaat getirip seve seve çarşaf giyebilir. Bunu anlamak lazım. Çarşaf-ı şerifi ölürüm de çıkarmam diyen kadınlar var. Yani böyle on binler, yüz binlerce böyle insan var. Dolayısıyla bunları görmüyor olmak bir sıkıntı. Burada tabii Müslümanlara da şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Yine tecrübelerimizin gösterdiği şu ki, yani çocuklarımıza tabii ki rehberlik yapacağız. İslam'ı haya, İslami hayatı onlara aşılayacağız, gayret edeceğiz. Bu noktada onları e, teşvik edeceğiz. Fakat bunu yaparken gerçekten zorlamak e, hiç doğru değil. Yani şöyle bir anımı anlatmak istiyorum. Bir e, abimiz, hayatım boyunca kızlarım e, tesettüre girmediği için onlarla kavga ettim. Gerektiği evden kovdum, kavga ettik. E, yani elimi kaldırdım. Bana bunları kendisi söylemişti. Sonra yani pes ettim. Çünkü kızlarım yani geri adım atmadılar. Ben e, yani çocuklarımla artık gerçekten baba kız ilişkisi kurdum. Onlardan artık utanmıyorum. Onlarla beraber e, bir şeyler yapıyorum, aktiviteler yapıyorum. E, en son kız mesela annesine gitmiş, demiş ki anne, yani ağlayarak bunu ifade etmiş. Babam yıllar önce böyle olsaydı biz bu halde olmazdık. Yani bizim bugün aslında tesettürsüzlüğü tercih etmemiz biraz babamıza tepkiydi. Babam böyle olsaydı biz böyle olmazdık. Yani şunu anlatmak istiyorum. Sizin yani çocuklarınıza karşı zorlamalarınız ters tepkiye neden olacaktır. Özellikle böyle bir e, sosyolojide, böyle bir toplum yapısında e, yani çok ters tepecektir. E, dolayısıyla zorlamayla hiçbir şey olmaz. Bizim vazifemiz sevdirmek. E, sevdirmenin de en güzel yolu aslında kendi amel etmemizdir. Yani bizim yapmadığımız bir şeyi çocuğa söylememiz çok tesirli olmayacaktır kardeşlerim. Bizim e, zevkle, heyecanla, aşkla yapmamız çocukları da zaten bu noktada teşvik e, mahiyetinde olacaktır. Bu da çok önemli, yani atlanmaması gereken bir detay. Son olarak meselenin kilitlendiği nokta bence şu. Bu bir kimlik savaşı. Yani e, hani dedik ya, asıl olan nedir? Asıl olan bir kız çocuğunun başının açık olmasıdır. Kapalı olması için bir neden gerekir e, düşüncesinde e, veya asıl olan kapalı olmasıdır. Açık olması için bir neden gerekir e, meselesinde. Yani asıl nedir bu meselede? Burada bence bir kimlik savaşı olduğunu düşünüyorum. Yani şu söyleniyor. Türk milleti, yani bir Türk, normal şartlar altında bir Türk, karineler olmaksızın, e, karinelerden hali düşünülen bir Türk'ün, bir Türk kızının başı açık olur. Ve bu tarafta da diyor ki hayır, başı kapalı olur. Buradaki aslı tespit etmekte, asıl kimliği tespit etmekte bence problemimiz var. Yani bir kimlik savaşı var.
Biz diyoruz ki bir Türk Müslümandır. Türk'ün kimliğinde Müslüman olmak vardır. Bir Türk İslam'dan uzaklaştıkça özünden uzaklaşmış olur. Kimliğinden uzaklaşmış olur. Yani atalarını reddetmiş olur. Dedelerini, dedelerinin babasını, o soyunu, onların anlayışını, kültürünü reddetmiş olur. Ve bize düşman olan, tarihte bizi öldürmek için can atan Hristiyan batıya uymak, onların modalarını taklit etmek, onlara benzemek, onlar gibiymiş gibi hareket etmek sizi Türklükten de uzaklaştıracaktır diyoruz. Bir takım insanlar da diyor ki hayır, Türk dediğiniz kimlik yüz yıl öncesinde, yüz elli yıl öncesinde değişti. Artık Türk demek batılı demektir, modern demektir, İslamsızlık demektir. İslam'ın getirdiği ahlaki şeyleri alırız ama onun ötesinde batıyla uymayan şeylerini reddederiz. Asıl Türk budur. Dolayısıyla Türk dediğimiz nedir? Asıl nedir? Örf nedir? Bence bu kimlik savaşında ihtilafımız çıkıyor. Bir takım insanlar Türkiye'nin sahibini kendileri olarak görüyorlar. Kendileri gibi olan insanları asıl görüyorlar. Onlar gibi olmayan insanları da onlara yardımcı, hizmetçi, ikinci sınıf olarak görüyorlar. Yeşilçam'ın bunda çok etkisi var. Dizilerin, filmlerin ona çok etkisi var diye düşünüyorum. Mesela bir, bir dizi düşünün. Mesela bunu tefekkür edin. Bu dizinin baş karakteri var, çalışan başarılı bir kadın. Ve bunun hizmetçisi var ve bu kadının köylü bir annesi var. Şimdi hangisi açık hangisi kapalı olur sizce? Yani bu diziyi oynattığınız, zihninizde oynatın. Hangi kadın, başroldeki kadın mı açık olur? Annesi, yani cahil köylü annesi ki hakaret için söylemiyorum. Diziyi böyle kurguluyorum. Ve hizmetçi kadın mı açık olur? Yani biraz düşünün. Burada ne demek istediğimi anlarsınız. Başroldeki kadın başarılı, e, mantıklı, e, kültürlü, ne dediğini bilen, e, konuştuğu zaman arkasında kitapları alan kadın açık. E, diğer hizmetçi, bir şeyden anlamayan cahil annesi kapalı olur. Bu aslında e, zihinleri yönetmedir. Yani maalesef Türkiye'de zihinleri yöneten gruplar işte bu asıl dediğimiz, yani e, açıklığı asıl olarak kabul eden e, insanlar. Dolayısıyla bunların e, kitleleri e, zihni olarak sevk ettiklerini görmekteyiz. Biz bunun asıl olduğunu kabul etmiyoruz. Türk'ün asıl kimliğinin İslam olduğunu e, kabul ediyoruz. Dolayısıyla bir kız çocuğunun kapanması bizi e, bizde tebessümü celbediyor. Yani maşallah. Yani bu zaten güzel bir şey. Bu kötü bir şey değil ki. Velhasıl bu meseleye iki farklı bakış açısını ele almaya çalıştım. E, daha tutarlı olan, bir Müslüman açısından da vazgeçilmez olan bakış açısının çocukların bunu yavaş yavaş yapmasının doğru olduğu, hatta teşvik edilmesi anne babasının babasının üzerinde bir mesuliyet olduğunu ifade etmiş olduk. Burada söylediğim argümanları mantıklı bir şekilde size sunacak, inanın bu tarafta pek kimse yok. Burada benim gördüğüm tehdit dili var, hakaret var, tepeden bakış var ve yani cahil cesareti var. Cahil cesaretiyle özgüvenin arasını ayıran şey donanımdır. Ben bu tarafta bir ciddi donanım göremiyorum. Profesöründen tutun e, siyasetçisine kadar, e, işte sanatçısına kadar tamamı böyle maalesef. Tabi istisnalar vardır. E, İnşallah kimsenin kalbini kırmamışızdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.